Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mahkemenin hayretle aleyhlerindeyken aleyhimizde yazdığı bir fıkradır. Ben de adliyenin mahkemesine derim ki bin üç yüz elli senede ve her asırda üç yüz elli milyon Müslümanların hayat içtimaiyesinde en kutsi ve hakikatli bir düstur-i ilahi üç yüz elli bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına istinaden ve bin üç yüz elli senede geçmiş ecdadımızın itikatlarına iktidaen tefsir eden bir adamı mahkum eden haksız bir kararı, elbette ruh-i zeminde adalet varsa o kararı red ve bu hükmü nakzedecektir. Mahkemenin taaccüp ve takdir ile kararnamede yazdığı bir fıkra olup güya aleyhimizdedir. Halbuki onları mahkum eder. yirmi altıncı mektupta Said Nursi kendisinden bahisle bu biçare kardeşinizde üç şahsiyet var ki birbirinden çok uzaktırlar. Birincisi Kur'an-ı Hakim'in hazine-i aliyesinin dellallığı cihetindeki muvakkat ve sırf Kur'an'a ait bir şahsiyetim var. Onda dellalığın iktiza ettiği pek yüksek ahlak var ki o benim değil, ben sahibi değilim. O makamın ve vazifenin iktiza ettiği bir seciyedir. Bende bu neviden ne görseniz benim değil, onunla bana bakmayınız, o makamındır. İkincisi ubudiyet vaktinde dergâh-ı ilahiye müteveccih olduğum vakit Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla muvakkat bir şahsiyet görünüyor ki o şahsiyetin bazı asarı var. O asar, manay ubudiyetin esası olan kusurunu bilmek, fakr ve aczini anlamak, tezellül ile dergâh-ı ilahiye iltica etmek noktalarından ileri geliyor ki, o şahsiyet ile kendimi herkesten ziyade bir bedbaht, biçare, aciz, fakir ve kusurlu görüyorum. O vakit bütün dünya beni meth-ü sena etse beni inandıramaz ki ben, ben iyiyim ve sahibi kemalim. Üçüncüsü, hakiki şahsiyetim yani eski Said'in bozması bir şahsiyetim var. Onda eski Said'den irsiyet kalma bazı damarlar var ki bazen riya ve hubbu caha bir arzu bulunuyor. Hem asil bir hanedandan olmadığından hisset derecesinde iktisada düşkün ve pes ahlaklar görünüyor. Sizi bütün bütün kaçırmamak için bu şahsiyetimin gizli çok fenalıklarını ve sui hallerini söylemeyeceğim. Cenab-ı Hak merhametkârane inayetini benim hakkımda böyle göstermiş ki, en edna bir nefer gibi bu şahsımı en âli ve has bir mürşit hükmünde olan Esrar-ı Kur'aniye'de istihdam ediyor. Yüz bin şükür olsun. Nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ. Elhamdülillahi haza min fedli Rabbi. Mahkeme dehşetli korkarak kararnamede aleyhimize, aleyhimize kaydettiği bir cümledir. Halbuki on beş sene evvel yazılan o şiddetli cümle sonradan bu gelen cümleyle tadil edilmiş. Kardeşlerim, masumların ve ihtiyarların hatırları için beni zulmen öldürenlerden intikamımı almayınız. Azab-ı kabir ve sakar onlara yeter. Fıkrası onları insafa getirmek lazımdı. Madem sizlerle itikadınızca ve bana edilen muameleye nazaran külli bir muhalefetimiz var. Siz dininizi ve ahiretinizi dünyanız uğrunda feda ediyorsunuz. Elbette mabeynimizde tahmininizce bulunan muhalefet sırrıyla biz dahi hilafınıza olarak dünyamızı dinimiz uğrunda ve ahiretimize her vakit feda etmeye hazırız. Sizin zalimane ve vahşiyane hükmünüz altında bir iki sene zelilane geçecek hayatımızı kutsi bir şehadeti kazanmak için feda etmek bize ab-ı Kevser hükmüne geçer.
Fakat Kur'an-ı Hakîm'in feyzine ve işaretine istinaden sizi titretmek için size kat'i haber veriyorum ki, beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız. Kahhar bir el ile bu fani cennetinizden ve mahbubunuz olan dünyadan tard edilip ebedi zulümata çabuk atılacaksınız. Arkamdan pek çabuk sizin nemrutlaşmış reisleriniz gebertilecek ve yanıma gönderilecek. Ben de huzur-u ilahide yakalarını tutup adalet-i ilahiye onları esfel-i safiline atmakla intikamımı alacağım. Ey din ve ahiretini dünyaya satan bedbahtlar! Yaşamanızı isterseniz bana ilişmeyiniz. İlişseniz intikamın muzaaf bir surette sizden alınacağını biliniz, titreyiniz. Ben rahmet-i ilahiyeden ümit ederim ki mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecek ve ölümüm başınızda bomba gibi patlayıp başınızı dağıtacak. Cesaretiniz varsa ilişiniz, yapacağınız varsa göreceğiniz de var deniliyor ve bir ayetle bitiriliyor. Mahkemede aleyhimde yazılmış, halbuki onları ifratla ittiham eden bir fıkradır. Ankara'da Mustafa Kemal'in şiddet ve hiddetle divan riyasete girip seni buraya çağırdık ki bize yüksek fikir beyan edesin. Sen geldin namaza dair şeyler yazdın, içimize ihtilaf verdin dediğini, Said'in de ona namaz kılmayan haindir, hainin hükmü merduttur dediğini, sonra Mustafa Kemal bir nevi tarziye verip hiddetini geri aldığını ve Mustafa Kemal'in hissiyatını ve prensiplerini rencide ettiği halde kendisine ilişmemesini ve bu cebbar kumandanların adeta eski Said'den korkmalarının Risale-i Nur'un ilerideki kahraman şakirtlerinin şahs-ı manevisinin harika bir kuvveti ve Risale-i Nur'un parlak bir kerameti olduğu yazılıyor. Aleyhimizde yazılan fakat mahkemeyi mesul eden bir fıkradır. Ayasofya'yı puthane ve meşihatı kızların lisesi yapan bir kumandanın keyfi kanunnamındaki emirlerine fikren ve ilmen taraftar değiliz ve şahsımız itibarıyla amel etmiyoruz denilmektedir. yirmi dokuz sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli dilekçesinde bir fikir kalbime gelmiş şöyle ki, hükümet beni tam himaye ve bana yardım etmesi milletin maslahatına ve vatanın menfaatına çok lüzumlu iken beni sıkması ima eder ki benim ile mücadele eden gizli zındıka komitesiyle şimdi onlara iltihak eden komünist komitesinden bir kısmı ehemmiyetli resmi makamları elde ederek karşıma çıkıyorlar. Hükümet ise ya bilmiyor ya müsaade ediyor. Kahraman bir milletin ebedi bir medar şerefi ve Kur'an ve cihat hizmetinde dünyada bir pırlanta gibi pek büyük bir nişanı ve kılınçlarının pek büyük bir antika, pek büyük ve antika bir yadigarı olan Ayasofya Camii'ni puthaneye ve meşihat dairesini kızların lisesine çeviren bir adam sevmemek bir suç olmasına imkan var mıdır? Ayasofya Camii'ni puthaneye ve meşihat dairesini kızların lisesine çeviren bir adamı sevmemek bir suç olmasına imkan var mıdır? Mahkemenin Said'i cezalandırmak için en kuvvetli tahmin ettikleri fıkradır. Said'in gizli düşmanlarına karşı Denizli Mahkemesi'nde istimal, istimal ettiği bu sözünü mahkeme bütün bütün yanlış mana vererek devlete ve hükümete çevirip tecziyeye sebep göstermiş. Bu inkılapları mevki meriyete koyan devletin bir kısım yeni kanunlarına cebri keyfi küfri cumhuriyete istibdad-ı mutlak, rejime irtidad-ı mutlak ve Bolşeviklik ve medeniyete sefahat-i mutlaka demiş. Mahkemenin kararnamesinde hayret ve takdir ile yazılan bir fıkradır.
Risale-i Nur'u yazmanın uhrevi ve dünyevi pek çok faydaları olduğu, bunların da bir, ehli dalalete karşı manen mücadele etmek. İki, üstadına neşri hakikatta yardım etmek. Üç, Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmek. Dört, kalem ile ilmi tahsil etmek. Beş, bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürü ibadeti yapmak. Altı, iman ile kabre girmektir. Beş türlü de dünyevi faydaları var. Bir, rızıkta bereket. İki, kalpte rahat ve sürur. Üç, maişette suhulet. Dört, işlerinde muvaffakiyet. Beş, talebelik faziletini almakla bütün Risale-i Nur talebelerinin dualarına hissedar olmak olduğu ve bunların yakında gençlik tarafından idrak olunup üniversitenin bir nur mektebi haline döneceği yazılıyor. Medar hayrettir ki bu samimi fedakarlığı suç saymışlar. Gizli münafıkların takip ettikleri, takip ettikleri iki plandan birisi, benim haysiyetimi kırmak ile güya nurların kıymeti düşecek. İkincisi, nur şakirtlerine telaş ve fütur vermekle nurların intişarına mani olunacak. Hiç korkmayınız. Milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir kutsi hakikata bizim gibi bazı biçarelerin başları da feda olsun. Pek aciptir ki merhum Hasan Feyzi'nin gayet halisane ve aynı hakikat ve vaka mutabık ve hiç zararı olmayan ve çoklara menfaatli olan takrizini ve methiyesini bir suç mevzu diye Nur'un bir mecmuasının ahirinde bulunmasıyla o mecmuanın müsaaderesine vesile yapmak istenilmiş. Hasan Feyzi'nin bir mektubu vardır. Hülasası, ey Risale-i Nur, senin hakkın dili ve hakkın ilhamı olup onun izniyle yazıldığına şüphe yok. Ben kimsenin malı değilim. Ben hiçbir kitaptan alınmadım. Hiçbir eserden çalınmadım. Ben Rabbani ve Kur'aniyim. Bir layemutun eserinden fışkıran kerametli bir nurum. Sen çok feyizli ve rahmetli bir hak kitapsın. Bazı has ve halis talebelerini evliya ve asfiya nişanlarıyla taltif ve tezyin ediyorsun. Hem mahkemelere senin eczaların bir mücrim, bir maznun sıfatıyla değil, belki bir muallim, bir mürebbi ve bir mürşit olarak girmiştir. Her divan adalette en büyük dehşet ve savletini, azamet ve izzetini parlak ve şaşalı bir surette gösterdin. Onları da iman ve Kur'an suyuyla yıkadın. Ey Risale-i Nur'un bir, hadi, bir hadimi ve tercümanı olan üstadım, Allah'ın abdi ve İmam Ali'nin radıyallahu anh manevi veledi ve Gavs-ı Azam'ın kuddise ruhu müridi olan üstadım. Beni huzur Ali irfanına çıkar. İşte ancak bir kilo kadar olan bir aylık erzakı ve zahiresi paket, paket halinde kağıtta sarılı ve çivide asılı duruyor, duruyor. O yokluk içinde tükenmez bir varlığa kavuşuyor. Hediye ve behile, behiyeleri almaktan çekiniyor. Zekat ve sadakaları, teberrük ve teberruları alsaydı bugün bir milyon servet sahibi olurdu. Risale-i Nur tesmiyesinin dokuz sebepleri içinde yalnız birisine ilişmişler. Nur isimli has şakirtlerinden göremiyoruz demişler. Haşiyede cevap verildiği gibi şimdi de Nuri Benli ve Küreli Saatçi Nuri, Nur hizmetinde mümtazdırlar. Demek tenkit edemiyorlar, cüz'i bahanelere mecbur oluyorlar.
yirmi altıncı Söz Risalesinde otuz üç adet sözlerin, otuz üç adet mektupların, otuz bir adet lemaların ve on üç adet şuaların mecmuna Risale-i Nur denilmesinin sırrı şudur ki, bütün hayatımda Nur kelimesi her yerde bana rast gelmiş. Ez cümle kariyem Nur'dur. Merhum validemin ismi Nuriye'dir. Nakşi üstadım Seyyid Nur Muhammed'dir. Kadiri üstadlarımdan Nureddin, Kur'an üstadlarımdan Nuri talebelerimden benimle en ziyade alakadar Nur isimli bulunanlardır. Ne gariptir ki mühim Nur şakirtleri arasında Nuri isimli kimseye rastlanmamaktadır. Haşiye o zaman öyleydi, şimdi yirmi sene oldu. Hem kitaplarımı en ziyade izah ve tenvir eden nur temsilleridir. Hem hakaik-i ilahiyede müşkülatımın ekserisini halleden Esma-i Hüsna'dan Nur ismi nuranisidir. Hem Kur'an'a şiddet-i şevk ve inhisar hizmetim için hususi imamım Osman-ı Zinureyn'dir radıyallahu anh. Hücumat Sitte ve Zeyli hem yirmi sene evvel hem şiddetli ve zalimane bir tecavüze karşı hem gayet mahrem hem mahkemeleri görmüş hem hiddet zamanında yazılmış hem ikinci harb-ı umumi zamanı o hiddeti haklı göstermişken şimdi yazılmış gibi suç sayıp müsaade etmek adaletten çok uzaktır. Hücumat-ı Sitte'nin zeyli başlıklı yazı, istikbalde gelecek nefret ve tahkirden sakınmak için şu mahrem zeyl yazılmıştır. Yani tuh o asrın gayretsiz adamlarına denildiği zaman yüzümüze tükürükleri gelmemek veyahut silmek için yazılmıştır. Avrupa'nın insaniyetperver, insaniyetperver maskesi altındaki vahşi reislerinin sağır kulakları çınlasın ve bu vicdansız gaddarları bize musallat eden o zalimlerin görmeyen gözlerine sokulsun. Bu asırda yüz bin cihette yaşasın cehennem dedirten mümsiz medeniyetperestlerin başlarına vurulmak için yazılmış bir arzuhaldır yazısıyla başlıyor. Bu yakınlarda ehli ilhadın perde altında tecavüzleri gayet çirkin bir suret aldığından çok biçare ehli imana ettikleri zalimane ve dinsizcesine tecavüz nevinden hususi ve gayri resmi kendim tamir ettiğim bir mabedimde bana ve hususi bir iki kardeşimle hususi ibadetime ve gizli ezan ve kametimize müdahale edildi. Ne için Arabi kamet ediyorsunuz ve gizli ezan okuyorsunuz denildi. Sükutta sabrım tükendi, kabili hitap olmayan öyle vicdansız alçaklara değil, belki milletin mukadderatıyla keyfi istibdat ile oynayan bir kısım Firavun meşrep gizli komitenin başlarına derim ki, ey ehli bid'a ve ilhad, altı sualime cevap isterim. Birincisi, dünyada hükümet süren, hükmeden her kavmin hatta insan eti yiyen yamyamların ve vahşi canavar çete reislerinin dahi bir usulü var. Bir düstur ile hükmeder. Siz hangi usul ile bu acip tecavüzü yapıyorsunuz? Kanununuzu ibra ediniz. Yoksa bazı alçak memurların keyiflerini kanun mu kabul ediyorsunuz? Böyle hususi ibadette kanun olmaz. Medar-ı teessüftür ki hem eski hem mahrem hem hakikatli olan işaret-i sebada bir iki cümleye ilişip müsaaderesine ve bize suç yapmaya çalışmışlar. Halbuki o hakikat o kadar kuvvetlidir ki bütün beşeriyete ve dünyaya ilan edecek bir maslahat-ı hayat-ı içtimaiyedir. Dünyada en büyük ahmak odur ki dinsiz serserilerden terakki ve saadet-i hayatiyeyi beklesin. Böyle ahmaklardan mühim bir mevkiyi işgal eden birisi demiş ki biz Allah Allah diye, diye geri kaldık, Avrupa top tüfek diye, diye ileri gitti.
Cevab-ül ahmakus, ahmakus sükût kaidesince böylelere karşı cevap sükûttur. Fakat bazı ahmakların arkasında bedbaht gafiller de bulunduğundan deriz ki ey biçareler, bu dünya bir misafirhanedir. Madem ölüm var, kabre girilecek, bu hayat gidiyor, baki bir hayat geliyor. Bir defa top tüfek denilse bin defa Allah Allah demek lazım gelir. Mucibi hayrettir ki on altıncı lemada bizim lehimizde olan bir cümleyi aleyhimize çevirip o kıymettar menfaatli risalenin müsaaderesine meyil göstermişler. on altıncı lemadan harp belası bizim hizmet-i Kur'aniyemize mühim bir zarardır. Kadir-i külli şey bir dakikada bulutlarla dolmuş cevi havayı süpürüp temizleyerek semanın berrak yüzünde ziyadar güneşi gösterdiği gibi bu zulümatlı ve rahmetsiz bulutları izale edip hakaik-i şeriatı güneş gibi gösterir. Onun rahmetinden bekleriz ki bize pahalı satmasın. Baştakilerin, başlar, <laughs> baştakilerin başlarına akıl ve kalplerine iman versin, o vakit kendi kendine iş düzelir. Madem ki sizin elinizdeki nurdur, nurdan zarar gelmez. Neden arkadaşlarınıza ihtiyat tavsiye ediyorsunuz? Bu suale karşı muhtasar cevabım şudur. Baştaki başlarının bir kısmı sarhoştur, okumaz. Okusa da anlamaz. Yanlış mana verip ilişir. İlişmemek için aklı başına gelinceye kadar göstermemek lazımdır. Onun için kardeşlerime tavsiye ediyorum ki ihtiyat etsinler, naehillerin ellerine hakikatleri vermesinler denilmektedir. Tesettür Kur'an'ın emri ve çok kuvvetli cevabı verilmiş ve eski yazılmış ve cezayı çektirilmişken yine suç yapmaları ve ihtiyar lemasından gayet kıymetli ve herkese menfaatli ve rehberde yazılmış bir hakikatin yalnız başını yazıp bir suç mevzu diye müsaaderesine yürümek gösteriyor ki medar tenkit bir şey bulamıyorlar. yirmi dördüncü lemada tesettür hakkında tesettür Kur'an'ın emri olduğunu izahtan sonra mesmuatına göre merkezi hükümette çarşı içinde gündüzde ahalinin gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına sarkıntılık etmesi tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor denilmektedir. yirmi altıncı lema ihtiyarlar hakkında Ankara'nın eskimiş kalasının başına çıktım. O kala tahaccür etmiş hadisat-ı tarihiye suretinde bana göründü. Benim ihtiyarlığım, kalanın ihtiyarlığı, şanlı Osmanlı Devleti'nin ihtiyarlığı, hilafet saltanatının vefatı bana gayet hazin geldi. Firkatli bir halet içinde geçmiş zamanın derelerine ve gelecek zamanın tepelerine baktım. Mazi teselli yerine dehşet verdi, istikbal benim ve emsalimin ve nesli atinin büyük ve karanlık bir kabri suretinde göründü. Hazır günüme baktım, ölümle bir hareket-i mezbuhanenin ızdırabını çeken cismimin cenazesini taşıyan bir tabut suretinde göründü denilmektedir. Onlar bunu çok da takdir etmeleri lazım iken tenkit etmişler, suç mevzu yapmışlar. Darül Hikmet-i İslamiye'de aldığım maaştan çoğunu sarf etmiştim. Az bir kısmını hacca gitmek için sakladım. O cüzi para iktisat ve kanaat bereketiyle bana kafi geldi. Yüz suyumu döktürmedi. O mübarek paradan biraz daha var deniliyor. yirmi ikinci lema mahrem işaretli ve en has ve halis ve sadık kardeşlerime mahsustur, kayıtlıdır. Birinci işaret, sen ehli dünyanın dünyasına karışmadığın halde nedendir ki onlar her fırsatta senin ahiretine karışıyorlar? Bu suale cevap verecek Isparta vilayetinin hükümeti ve bu vilayetin milletidir.
Şefkat-i imaniyeden gelen bu masumane ve halisane ve hayretkârane ümit ve arzu ve temenniyi bir suç tevehhüm edenler elbette kendileri suçludurlar. Said imzalı bir mektupta yedi yaşından on yaşına kadar masum çocuklar faytonla gezdiğim vakit beni görünce koşup koşup ellerime sarılmalarının hikmeti nedir diye hayret ediyordum. Birden ihtar edildi ki küçük masumlar taifesi bir hissi kablel vuku ile Risale-i Nur'la saadet bulacaklarını ve tehlike-i maneviyelerden kurtulacaklarını hissettiklerini anladım denilmek, denmektedir. Bu fıkra başta lehimde ve ahirde bir arzu ve bir temenni iken suç saymak insaftan hariçtir. Bir kısım ayetler ve hadislerin müttefikan bu asırda bir hakikat-ı nuraniye işaret ettikleri ve ahir zamanda gelecek bir müceddid-i ekberi gösterdikleri, bir müceddid-i ekberi gösterdikleri ve o gelecek zatın ve cemiyetinin üç vazifesinden en ehemmiyetlisi imanı kurtarmak olduğu ve şeriatı ihya ve hilafeti tatbik gibi çok geniş dairede hükmeden bu iki vazifesini nazara almamalarının zararsız olduğu fakat Nur'un muarızlarının hususan siyasi taifelerin tenkidine ve hücumuna vesile olabileceği, onun için kendisinin müdakkik kardeşimizin Risalecinin bir kısmını ve bazı cümlelerini kaldırıp tadil ederek göndereceği yazılıyor. Said Nursi imzalı bir mektupta Darülfünun'a inkılap eden Harbiye nezaretinin kapısındaki İnna fetahna leke fethan mubina ve yensurakallahu nesren aziza hattı Kur'an'ın üzeri mermer taşlarla kapatılmışken meydana çıkarılması, şimdi yeniden hattı Kur'aniye bir numune-i müsaade ve Risale-i Nur'un takip ettiği maksadına bir vesile ve üniversitenin bir nur medresesi olmasına işaret olarak gösterilmektedir. Tekbiratül Hüccac mektubunda hakikat ve izama karşı tenkitlerine Hüsrev'in ahirdeki haşiyesi tam cevaptır. Said Nursi imzalı Tekbiratül Hüccac fi Arafat başlıklı mektupta Nur'un ehemmiyetli bir kısım şakirtleri pek musırrane olarak ahir zamanda gelen Ali Beyt'in büyük bir mürşidi seni zannediyorlar. Sen de onların fikirlerini musırrana kabul etmiyorsun, çekiniyorsun. Bu bir tezattır, hallini isteriz diye sormaları sebebiyle onlara cevap olmak üzere bundan sonra gelecek Mehdi Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatin şahs-ı manevisinin üç vazifesi olduğu, bunların imanını, imanı kurtarmak, Hilafeti Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam ünvanıyla şair-i İslamiye'yi ihya etmek ve inkılabat-ı zamaniye ile çok ahkam-ı Kur'aniyenin ve şeriat-ı Muhammediye'nin Aleyhisselatü Vesselam kanunlarının bir derece tatil, tatile uğramasıyla o zat bu vazifeyi uzmayı yapmaya çalışır. Nur şakirtleri birinci vazifeyi tamamıyla Risale-i Nur'da gördüklerinden ikinci, üçüncü vazifeleri de buna nispeten ikinci, üçüncü derecededir diye Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini haklı olarak bir nevi Mehdi telakki ediyorlar. Bir kısmı o şahs-ı manevinin bir mümessili olan biçare tercümanını zannettiklerinden bazen o ismi ona da veriyorlar. Hatta evliyanın bir kısmı keramet-i gaybiyelerinde Risale-i Nur'u aynı o ahir zamanın hidayet edicisi olduğu bu tahkikatla tevil ile anlaşılır diyorlar. İki noktada bir iltibas var, tevil lazımdır.
Birincisi ahirde iki vazife gerçi hakikat noktasında birinci vazife derecesinde değiller. Fakat Hilafet-i Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam ve İttihad-ı İslam avamda ve ehli siyasette, hususan bu asrın efkarında o birinci vazifeden bin derece geniş görünüyor. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve Müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifeden birisini bir cihette yapması itibariyle ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını almamışlar. İkincisi ahir zamanın o büyük şahsı Ali Bey'ten olacak. Gerçi manen ben Hazreti Ali'nin radıyallahu anh bir veledi manevisi hükmündeyim. Ondan hakikat dersini aldım ve Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir manada hakiki nur şakirtlerine şamil olmasından ben de Ali Bey'ten sayılabilirim. Fakat nurun mesleğinde hiçbir cihette benlik, şahsiyet, şahsi makamları arzu etmek, şan ve şeref kazanmak olmaz. Nurda ihlası bozmamak için uhrevi makamat dahi bana verilse bırakmaya kendimi mecbur bilirim diye yarı muvaffakat şeklinde bir cevap verilmekte ve bu mehdilik teklifi açık ve kesin olarak reddedilmemektedir. Haşiye, ey insafsız heyet, bundan daha keskin red cevabı nasıldır? Nur talebeleri namına Hüsrev rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.